Arkadaşlar merhabalar, bugün karne alacağız ve karne vlog çekeceğim bugün arkadaşlar. Bu arada makyaj yaptığımın farkındasınız. Biraz abartı yapmış olabilirim ama bugün yapasım geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşımla haberleşeceğim. Ama arkadaşım yani Elif, yazıyorum bakmıyor. Annemden aradım onu, çaldırdım bu arada. Bir dakika şöyle sabitleyeyim telefonu. Şöyle fit check yapmama gerek yok. Özel bir şey giymedim bugüne. Bir dakika şey açacağım. Arkadaşlar böyle bugün özel bir şey giymedim. Normal bunu giydim. Ama bir şey diyeceğim yani. Herkes karne için falan giysi falan almış. Ben almadım bu arada. Şöyle altında böyle pantolon var arkadaşlar. Bana çöpçü pantolonu demeyin arkadaşlar. Bu baggy, gördünüz mü? Nefesim kesildi. Arkadaşlar ben hazırım. Bu arada dışarısı çok güzel ha. Size dışarısını göstermek istiyorum. Allah'ım. Bakar mısınız? Çok güzel bir hava. Abi aşırı güzel ya. Şöyle kızlar var ya, saat beşte kalkıyorlar. Hayatını düzene sokmuş. Ben bu arada saat yedide kalktım. Böyle her on dakikada alarmı erteledim. Çünkü üşeniyordum kalkmaya. Böyle düzenim olsun çok isterim ama. Neyse arkadaşlar ben hazırım bu arada. Abi şu var ya şu. Masamda var ya kaç gündür var biliyor musunuz? İki haftadır var en az. İki hafta var. Niye var biliyor musunuz peki? Ben e, ders çalışmıştım iki hafta önce. Tonguç izledim. Sonra arkadaşlar işte Tonguç izlediğim için de su içiyordum öyle. Bunu doldurdum öyle. Ama hala var burada. Şimdi bardak işte su kalmış birazcık. Kokmuyor. Neyse arkadaşlar şimdi <sighs> ne yapacağım ya? Geç kalacağım. Ama dur gün ışığında gözükelim. Beni vurun suçluyum ben. Kelepçelerle bağlı kalamam ben. Biraz şey yaptım. Arkadaşlar bu arada size Adriana Lima'yı göstereceğim. Bunun şeyini yapmıştım. Şey yaptım ya işte bunu boyadım. Yok. <laughs> Çizim çalışması yaptım arkadaşlar. Yani biraz yüzü burada çıkıyor işte. Çizim çalışması arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar ben arkadaşımı arayacağım. Ve e, dışarıda falan çekeceğim videoya. Bye. Arkadaşlar arkadaşımı arayacağım. Bye. Yani nasıl kapanış yapacağım? Arkadaşlar arkadaşım yanına gidiyorum şu anda. Hadi geçelim. Hadi arkadaşlar bay bay ya. Geç kalacağım yoksa, bay bay. Bugün özel Nike T N giydim. Çakma bu arada. <laughs> Kaç para aldım? sekiz T L mi ne almıştım. Ama neden giydim? Burada ayağımı sıkıyor, bilerek giydim. Çünkü boyum biraz daha uzun gözüksün diye. Çünkü ben kızlardan en kısası, evet. Maalesef. Aslında benim yedinci sınıf olmam lazım ya. Niye ya? yedinci sınıf olmam lazım benim.
<sighs> Bakın yani niye yırtıyorsun ki kardeşim bunu ya? Yırtmış arkadaşlar. Polat yırtmış. Pislik. Ay pardon, pislik değil kardeşim, pislik değil. Aa, bunlar güzel. Bakın bunlar emektar patenlerim benim. Abi çok güzel de kafamdan çok uzun ya. Ayağıma falan giydiğimde vücudum dengesiz duruyor. Şöyle durur. Neyse arkadaşlar gidelim. Arkadaşlar gidelim. Arkadaşıma ulaşamadım. Böyle garip garip sesler çıkarıyorum. Kusura bakmayın. Arkadaşlar. Burada çok şiko. Neyse. Arkadaşlar. Ay sabahları burnum çok şişiyor ve megalodon, megalodona benziyor. Megalodon. Beni vurun suçluyum. Abi gıdığım ortaya çıkıyor. Arkadaşlar ay, tren ayaklarından çıkıyor. Şimdi çekeceğim şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle yollardan gidiyorum okula. Arkadaşlar birisi beni görecek diye korkuyorum video çekerken. Bu arada sessiz konuşuyorum çünkü birisi falan duymasın. Yani duysun istemiyorum, biraz utanırım arkadaşlar. Kendime döndüreceğim. Arkadaşlar yani ayıp olacak ama götüm donuyor gerçekten. Ellerim de donuyor. Abi, abi çok donuyorum. Vallahi çok donuyorum. Gerçekten çok donuyorum. Abi, abi. Abi keşke montum, abi ne alaka? Keşke montumu giyseydim. Çok güzel gözüküyor bu arada burada. Burnum falan kızardı. Çok üşüyorum. Çok üşüyorum. Götüm donuyor. Abi penguene benziyorum şu an. Arkadaşlar. Penguene benziyorum. Yanımızdaki okulun zili çaldı benim dokuz buçuktan önce. Orada olmam lazım. Ders başladı diyor. Ama bizimki daha başlamadı. Yok, bizimkinin zili çalmıştır. Ben şimdi okula yetişmem lazım. Arkadaşlar az önce çok utanç verici bir an yaşadım. Ayakkabım ayağımdan çıktı ve ayağım burkuldu. Şöyle burkuldum. Çok utanç vericiydi ama kimse görmedi. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok kötüyüm, ben iflas ediyorum. Keşke yani arabayla gitme şansım yok çünkü yok arabamız. Şu araba kiraladığımız günleri özlüyorum. İleriden insanlar geliyor falan da utanıyorum. <sighs> Arkadaşlar ben okula yaklaştığımda açacağım kaydı. Arkadaşlar hocam makyajımı sildirdim. Burada bizim tuvaletler çok pis. Arkadaşlar şu an karnemizi aldık ve Melisa yanımda.
Evet.
Arkadaşlar karnemizi aldık. Göstermeyeceğim çünkü babam video çekeceğiz dedi, karne videosu. Sadece ortalamamı söyleyeceğim. altmış yedi benimki.
Koymuşum.
Arkadaşlar ben önceki senelerde çok iyiydim ya.
Ben de bu arada.
Ben beşte altıda var ya mükemmel bir öğrenciydim. Ama sonradan bir şey oldu. Benim kafamı birisi zonkladı sanırım.
Oğlum bizim hoca herkese notlara farklı bir şeyler yazmış arkadaşlar.
Ar- aynen aynen okuyalım onu.
Sus. Hedeflerim ve onların nasıl tutkuyla bağlandığının farkındayım kuzucuğum <laughs> ama zekalı ve yetenekleri daha verimli kullanabilmek ve daha doğru bir üslup edinebilmek için burada. Umarım tatile fırsat bilir ve çokça okursun, iyi tatiller.
Kuzucu mistik laf bu arada. <laughs> Ben okuyorum. Evvela ne istediğine karar vermeli, yarınların için çaba göstermeli ve iletişime özen göstermelisin canım. Üslup edinmek ve her anlamda gelişebilmek için de muhakkak kitap okuma alışkanlığını kazanmalısın. Umarım tatili fırsat bilir ve çokça okursun. İyi tatiller. Abi bir şey diyeceğim. Ben şimdi kitap okudum diyelim. Bakın bir şey kitap okumaya laf atmıyor. Okudum diyelim. Her gün kitap okuyorum. Matematikten yüz mü alacağım? <laughs> Pardon. Naz ismini kullanmıyorum arkadaşlar. Benim adım Sude. Arkadaşlar aldık. Bu arada bir şey mi? Buradan bayağı güzel gözüküyoruz.
Evet, benim saçlarım şey duruyor, dalgalı duruyor nedense.
Yani bir dakika, sen niye saçını öyle yapıyorsun?
Normalde benim saçlarım bak arkadaşlar normalde benim saçlarım doğaldan düz ama neden dalga dur duruyor bilmiyorum.
Şöyle. Abi benim burada burnum çok şiş çıkıyor. Megalodon'a benziyorum burada.
<laughs>
Arkadaşlar. Hoca.
Saçlarım ne güzel değil mi?
Hocam bize bak.
Ne güzel parlıyor.
Saçlarım bayağı parlıyor benimki. Güneş gelmediği için. Aa bak.
Benimki parlıyor.
Benimki arkadaşlar.
Benimki çok parlıyor.
E, benim benim saçım sarı parlıyor galiba.
Benimki de.
Seninki de benimki de. Benim aslında benim saçım biliyor musun?
Benim zaten
Güneşsiz bir ortamda benim saçım gri.
harbi mi?
Yani gri dedim yani siyah ama yani siyah dedim kahverengi ama grilik yansıması var, böyle gri gözüküyor.
Benim de şey e, benim de saçlarım
Yaşta beyazlığı varmış gibi. Şeyde de var, Betül'de de var, bende de var.
benim
Saçımız böyle e, mat bir şekilde yani güneşte bayağı parlıyor ama güneşsiz bir ortamda mat böyle grilik matı var böyle. Yanımda kızartayım mı? Yana
ellerim üşüdü benim.
hassas ciltli misin? Ben hassas ciltli olduğum için. Bakın kızardım arkadaşlar. Dur dur burnumu kızartacağım. Kanka bak allık.
<laughs>
Gördün mü?
Gördüm. Yamuk çıkıyorum ya. Neden bilmiyorum.
Kanka sen kendin öyle hissediyorsun. Beni şu an yamuk görüyor musun?
Hayır. Ben şu an yamuk değilim.
Yamuk görmüyorsun. Ben de seni...
Ben şu an yamuk değilim ama normalde yamuk çıkıyorum. Aa, saçım.
Sen aynı, şu an sen aynada alıştığın görüntüyü görüyorsun. Ben de aynada alıştığım görüntüyü.
Ay sıçayım. Ay.
Ama aslında arka kameradaki gibi gözüküyoruz. otuz altı buçuk çeker misin diyor.
Ya
Bazı yerler arkadaşlar garip garip kesmek zorunda kalacağız. Bazı yerlerde çünkü küfür ediyor. Ben dedim etmedim.
arkadaşlar ağzımdan çıkıyor.
Ağzısından kaçıyor. Ay ağzısından kaçıyor.
<laughs> Evet.
Ağzından kaçıyormuş. Ağzısından.
Alışkanlık arkadaşlar.
Alışkanlık diyor. Yani çok terbiyesiz birisi. Arkadaşlar bu arada bitirelim mi? Bence bitirelim.
Bitirek ya. Bitirelim.
Hmm, arkadaşlar karnemizi aldık. Vlogumuzu da çektik.
Tabii ki.
Boş geçtik. Ama ben ikinci dönem düzelteceğim.
Ben de.
Utanıyorum. Notumdan utanıyorum şu an ben. Ben utanıyorum abi.
Matematik harici bütün notlarımda utanıyorum.
Ben şu an çok utanıyorum notlarımdan. Neyse arkadaşlar. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.